Taşınma olayı tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Şu anda daha devam ettiğinden dolayı ben şöyle parti parti. Çok yaşa. Yani sizlerle paylaşmak istedik.
Bunu al bunu. Bunu köşeye koyalım. Buraya da bir tane
Serkan al onu, al kablo, ne o kablo?
Hepsini koy hatta, hiç fark etmez.
Hepsini bu ortaya. Sadece sağa sola taşınıyor.
Uzunları koyun. Paneli olanların üstüne bineceğiz.
Ahmet abi, arkadaşlara bir şey söylüyor mu?
Evet abi, taşınıyoruz işte yeni yere.
Heh. Takip etsinler bizi, değil mi?
Evet.
Ona göre.